Merhabalar. stylcad PDS ekranından dxf nasıl gönderilir onu göstereceğim. StyleCAD'den Gerber'e kalıp göndermek istiyoruz. Biz stylcad PDS'e çift tıkladım. Daha sonra burada dosya model aç diyorum arkadaşlar. Bak, model aç. Model aç dedikten sonra varsayılan klasörleri görüyorum. Burada Trendyol'a çalışıyor firma. Trendyol'a çift tıkladım. Trendyol içerisinde de 2022-2023 klasörü oluşturmuş firma. Burada çift tıkladım. Burada gömlek kalıpları, dokuma pantolon, elbise gibi bir sürü dosyalar var. Gömleğin içerisine girdim. Bizim istediğimiz kalıp kodu 0267. Bunu seçtim. Daha sonra aç dedim. Bir kere PDS ekranına getirdim. Daha sonra stylcad PDS ekranından kalıpları dxf göndermek için dosya dxf gönderi seçtim. Tamam dedim. Tamam dedim pencerede. Yine tamam dedim. Done dedi. Bitti dedi. İşlem tamamlandı. Tamam dedim. Bunu küçülttüm. Bilgisayarımda masa üstüne kısa yol olaraktan dxf dosyasının içerisine düşmüş oldu. Normalde buraya gelmiyor. Normalde bilgisayarım C, C'nin içinde stylcad, StyleCAD'in içinde Styles, Styles'ın içerisine buraya düşüyor normalde. Ben ne yaptım? Style'ın içerisinde dxf dosyasına düşüyor. Ben ne yaptım? DXF dosyasını buradan gönder, masa üstüne kısa yol oluştur dedim. Yani şuraya attım. Hiç bir daha buraya girmeye gerek yok. Yani uğraşmıyorum uzun yol olaraktan. Burada kalıpları seçip kopyaladım. Flash belleği açtım, içine yapıştırdım. Daha sonra Gerber'de açacağım bu kalıpları.